Do bir külah dondurma, re masmavi bir dere, mi derede bir gemi, fa gemide bir tayfa. Sol papatyalı bir yol, la güneşten bir damla. Si Ayşe'nin kedisi ve yine şimdi tekrar sol mi do. Do bir külah dondurma, re masmavi bir dere, mi derede bir gemi, fa gemide bir tayfa. Si gene peki gemi, fa gemi bir tekrar sol ay fa. Sol papatyalı bir yol, la güneşten bir damla. Si Ayşe'nin kedisi ve yine şimdi tekrar sol mi do.